on sekizinci denemeye geldik. Soru çözümlerine başlıyorum. İlk sorumuzda aşağıdaki şekilde nöronların bağlantı noktaları olan sinaps bölgeleri gösterilmiştir. Buna göre sinapslarla ilgili olarak sinaps boşluk, sinaptik boşlukta impuls iletimi kimyasal olarak gerçekleşir. Neden? Ee, bir nöronun akson ucundan salgılanan kimyasal maddeler sayesinde uyarı iletimi gerçekleşir. Doğru. Nöron gövdesindeki iletimden göre impuls iletimi yavaştır. Çünkü nöronun gövdesinde nasıl iletim vardı? Elektrokimyasal, elektriksel bir iletimden bahsediyorduk. Burada kimyasal olduğu için daha yavaştır. Doğru. İletim yönü akson ucundan, yani şöyle gösterelim hemen. Bir sinir hücresinin akson ucundan diğer sinir hücresinin, şöyle çizelim, dendrit ucuna doğrudur. Doğru. Üretilen nörotransmitter maddeler diğer nörondaki reseptörlere, dendrit ucundaki reseptörlere bağlanır. Kaldı ki şekilde de göstermiş. Doğru. Bilgiyi gönderen nörona post değil pre, yani sinaps öncesi, sinaptik boşluk öncesi e, nöron. Alıcıya ise postadan gelsin aklınıza. Hani alıcı e, post sinaptik nöron adı verilir. Bu nedenle cevabımız E'dir. Yani presinaptikten postsinaptiğe doğru gider uyarı iletimi. Cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Aşağıda kalbin bazı bölgeleri ve bu bölgelere bağlı olan damarlar gösterilmiştir. Buna göre oksijence zengin ve fakir olan, yani kirli ve temiz kan gösteriliyor. Şimdi hemen kalbi çizdim. Tek tek hepsini gösterelim. Unutmayacağımız nokta ne? Kalbin sağ tarafı kirli, sol tarafı temiz kan taşır. Bunu unutmuyoruz. O zaman bakın şimdi nasıl yapıyoruz. Sağ kulakçık kirli kan taşır. Kirliler K ile gösterilecek. Biri buraya yazdım. Sol karıncık temiz olmalı. ikiyi buraya yazdım. Akciğer atardamarı sağ karıncıktan kirli kan taşıyan tek atardamar diyoruz normal koşullarda. Bir de e, göbek kordonu var. O zaman akciğere gidecek kirli. Kirli olduğu için sağ tarafa yazdım. Akciğer toplar damarı temiz. Peki koroner damar kalbi besleyen temiz damar. Kalbe kan getirecek. beşi buraya yazdım. Üst ana toplar damar. Beyinden, kollardan, omuz bölgesinden gelen kirli kanı getirecek. Kirli olduğu için buraya yazdım. bir, üç, altı kirli, iki, dört, beş temiz olacak. D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Üçüncü sorumuzdayız. Fotoğrafta deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkan bir dağcı gösterilmiş. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça O azalan atmosfer basıncından dolayı hemoglobinin oksijen bağlama oranı düşer. Yani şöyle diyebiliriz. Deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça şöyle gideceği için oksijen kısmi basıncı aşağı doğru gideceği için ne yapar? Hemoglobinin oksijen bağlama oranı azalmış olur. Doğru. Sık ve derin nefes alma isteği oluşur. Yani nefes alıp verme hızı artar. Doğru. Olgun alyuvarda hemoglobin sentezi bir. Olgun alyuvar hemoglobin sentezlemiyor ki. Neden? Çünkü olgun alyuvarda D N A yok, R N A yok, ribozom yok. Hiçbir şekilde protein sentezi yok. Direkt yanlış oldu zaten. Cevabımız bir iki D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Dördüncü sorumuzdayız. Nefron verilmiş bize. Birinci kısım glomerulus ve Bowman kapsüllerinden oluşan Malpighi cisimciğidir ve süzülme gerçekleşir. Doğru. İkinci kısım emilim olayı sadece pasif taşıma olur. Yanlış. Çünkü glikozun ve amino asitin emilimi, amino asitlerin emilimi aktif taşımayla olur. Ve proksimal tüpten olur. Yanlışı bulduk. Üçüncü kısım Henle kulpunun inen ve çıkan kolunda suyun emilimi aynı değildir. İnen kolda suyun emilimi varken çıkan kolda suyun emilimi yoktur. Doğru. İkinci ve dördüncü kısımlarda salgılama, aktif boşaltım gerçekleşir. Kandan nefron kanallarına doğru aktif taşımayla, aktif boşaltım ile işte gıda boyaları, ilaç kalıntıları atılabilir. Doğru. Ürenin emilimi, geri emilimi yaklaşık yüzde elli oranında idrar toplama kanalından gerçekleşir arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Dişi üreme sistemi ile ilgili olarak yumurtalıklarda üretilen F S H ve L H oogenezi sağlar. Yanlış. F S H tamam, yumurta üretimini sağlar ama oogenez yumurta üretimidir. L H ovülasyonu sağlar. Ovülasyon oogenezden sonra yumurtanın fallopi tüpüne geçmesi olayıdır. Burası yanlış. Ovülasyon olayı L H sayesinde gerçekleşir. Bakın şimdi oldu. Doğru. Artan progesteron ve östrojen hipofiz üzerinde negatif feedback yapıp F S H üretimini azaltabilir, baskılayabilir. Doğru. Ne zaman? Korpus luteum evresinde. Döllenme uterusta değil, hatırla. Yumurtalık, fallopi tüpü, uterus diyoruz ya. Diğer tarafta da şöyle bir kabataslak çizdim. Döllenme olayı burada Folik, e, fallopi tüpünde gerçekleşir. Uterus rahimdir. Uterusta embriyonik gelişim gerçekleşir, hamilelik gerçekleşir ama döllenmenin gerçekleşmesi fallopi tüpündedir. Bu nedenle burası da yanlış oldu. Cevabımız iki üç B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Şimdi kilit taşı türler için diyor. Baskın tür gibi sayısı her zaman en fazladır. Yanlış. Çünkü burada kelp yosunun sayısı mesela en fazla ama susamuru burada e, kilit taşı tür.
Bir kere e, öyle bir durumda kilit taşı türler hep üretici canlılar olması lazım. Yanlış. Çünkü birey sayısı hep üretici canlılarda daha fazla ya, birey sayısı yukarıya gittikçe azalıyor ya. O yüzden yanlış. Komünitenin devamlılığı için çok önemlidir. Çünkü ekolojik nişleri çok önemlidir ekosistemin devamlılığı için. Biyolojik birikim her zaman en az veya en fazla, böyle bir şey diyemeyiz. Dediğimiz gibi besin zincirinde ikinci basamakta, üçüncü basamakta, dördüncü basamakta olabilir. Farklı besin zincirlerinde. Mesela burada üçüncü basamakta ikinci tüketici olarak susamuru var. Bu durumda cevabımız yalnız iki, B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Bize Türkiye'nin yıllar içindeki nüfus artış hızı ve nüfus sayıları verilmiş. Buna göre iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında nüfus azalmıştır diyor. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi, bakın dikkat edin. Nüfus artış hızı azalmış ama hala sıfırın, bakın sıfırın üzerinde bir nüfus artış hızı var. Sadece artış hızı azalmış. Yani sayı hala artıyor ama geçmiş yıllara göre artış hızı azalmış. Yüzdelik olarak. Burası yanlış. Nüfus azalmamış. Nüfus artış hızı azalmış. Devam ettim. iki bin yılındaki popülasyonun büyüme hızı, bakıyorum iki bin yılında kırmızıyla gösterdiği yer şurası, iki bin on sekiz yılından fazladır. iki bin on sekiz yılından fazla. Burada sorun yok. Kilometre kare başına düşen birey sayısının en fazla olduğu sene grafik içinde birey sayısının en fazla olduğu yerdir. Çünkü e, kilometremiz değişmediğine göre, birim alan değişmediğine göre birey sayısının en fazla olduğu yerde kilometre kare düş, e, kilometre kareye düşen birey sayısı en fazla olur. Burası da doğru. iki üç D seçeneğinde doğru cevabımız verilmiştir. sekizinci sorudayız. D N A'nın şifre vermeyen ipliği verilmiş. m R N A soruluyor. Şimdi şifre vermeyen iplikte bir tanesini yapalım. Adenin, timin, guanin ise şifre veren iplik timin, adenin, sitozin değil midir? Şifre veren iplik. O zaman m R N A şifre veren ipliğin karşısı. Timinin karşısına adenin. Adeninin karşısına timin yazamam çünkü m R N A olduğu için urasil. Sitozinin karşısına da guanin yazacağım. Bu da m R N A. E o zaman dikkat. Bir tarafta A T G var, bir tarafta A U G var. Sadece timinleri urasile çevireceğim ve bitecek. Buradaki timin urasil olacak. Urasil, urasil, urasil olacak. Timin urasil olacak, timin urasil olacak. Geri kalan tüm sıralamanın aynı olması gerekiyor. Hangisinde var bu sıralama? A U G, A U G. Gitti, gitti, gitti.
G G S zaten aynı. A A A yazmış ama biz ne dedik? U, U, U yani urasil, urasil, urasil olmalı. Cevabımız A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Dokuzuncu sorumuzdayız. Biyoteknoloji ile ilgili olarak diyor. Tıp, beslenme, çevre, tarım uygulama alanları içerisinde yer alır. Tabii ki doğru. Biyoteknolojide bunların birçok alanda çalışma alanları vardır. Biyoteknolojik uygulamalarla antibiyotik bakterilere karşı ve interferon virüslere karşı özel proteinler üretilebilir. Meyve ve sebzelere örneğin işte e, soğuğa dayanıklı, ilaçlara, kimyasallara, işte yabancı otlara, yabancı bitkilere karşı dayanıklı olma özelliği aktarılabilir biyoteknolojik olarak. Cevabımız biyoteknoloji bunların hepsinde doğru olarak kullanıldığına göre bir, iki, üç E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Şimdi Ahmet akvaryumuna kendi düzeneğini kurarak karbondioksit üretip vermek istiyor. Böyle bitkili bir akvaryum oluşturabilmek için içeriye saf karbondioksit vermek istiyor. Peki hangi, şekerli suya hangisini koymalı? Etil alkol fermentasyonunda ne oluyor? Glikoz, iki tane etil alkol artı iki tane karbondioksit artı enerji şeklinde parçalanıyor. Etil alkol şişede kalır, karbondioksiti atmosfere verir. Harika bir düzenek, doğru. Ama laktik asit fermentasyonunda glikoz sadece laktik asite parçalanıyor. Karbondioksit çıkışı yok ki. Olmaz. Kemosentez hiç olmaz. Çünkü kemosentezde karbondioksit aksine tüketiliyor, harcanıyor. İlgisi yok. O zaman karbondioksit verebileceği ortam hangisidir? Şekerli suyun içine bir maya koyarsa, etil alkol fermentasyonu yapan bir işte e, hamur mayası koyarsa uzun süre karbondioksit üretebilir. Cevabımız bu durumda yalnız bir A seçeneğidir. Kemosentez tepkimelerine bağlı olarak ortamda yukarıdaki moleküllerden hangileri azalabilir demiş. Arkadaşlar kemosentez, fotosentez gibi inorganik maddelerin organik besinlere dönüşmesi olayıdır aslında. Mesela kemosentezde aynı şekilde karbondioksit suyla tepkimeye girip besin ve oksijen üretilir. Tek farkı ışık enerjisi yerine inorganik maddelerin oksidasyonu sonucunda açığa çıkan enerjinin kullanılmasıdır. Dolayısıyla karbondioksit azalabilir, karbondioksit tüketilir. Ama glikoz, amino asit kemosentezde üretilir arkadaşlar, tüketilmez. Sentez olayı, yapım olayıdır. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir A seçeneğinde doğru olarak verildi.
Çiçekli bitkilerde erkek üreme organında oluşan polenlerin dişi organın tepecik kısmına taşınması olayına polinasyon yani tozlaşma denir. Tozlaşma olayında kuşlar, su, rüzgar, e, bunun dışında böcekler, arılar, sinekler, insanlar, diğer birçok hayvan e, faktör olarak, taşıyıcı olarak görev alabilir. Cevabımız bu durumda bir, iki, üç E seçeneğidir. on sekizinci denememizin son sorusundayız. Tropizma hareketleri için diyor. Tropizma bitkilerde yönelme hareketidir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ve sebebi oksin hormonunun düzensiz dağılımıdır. O zaman oksin hormonundaki asimetrik dağılımdan kaynaklanır. Doğru. Uyarıcının yönü önemlidir. Pozitif tropizma veya negatif tropizmadan bahsederiz. Işığa doğru yönelme, kimyasaldan kaçma, yer çekiminin zıttı gibi. Kimyasal maddeye bağlı ise foto değil, kemotropizma adını alır. Örneğin bir gübreye yönelme. Foto ışığa bağlı yönelmedir. Cevabımızı bulduk. Uyarıcıya doğru ise bu pozitif tropizma, uyarıcıdan kaçma ise negatif tropizmadır dedik. Doğru. Tropizmanın hareketi kökte, yer çekiminde kök, suda, işte gübrede olduğu gibi gövdede zıt yönlü olarak gerçekleşir. Örneğin yer çekimine doğru olduğunda kök yer çekimi yönündeyken gövde yer çekiminin zıttına doğru gider. O zaman doğru. Cevabımız C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.